Kur'an-ı Kerim'de Fatır suresi 43. ayetinde mealen buyuruluyor ki, kişi kazdığı kuyuya kendi düşer. Çok kere düşmanı için istediği aynen kendi başına gelir. Bunlar hasedin ilimle tedavisidir. Eğer aklı selimle düşünürsen, haset ateşini kalbinde söndürürsün. Çünkü hasedin kendini helak ettiğini, düşmanını sevindirdiğini, haset sebebiyle huzurunun bozulduğunu ve neticede Allahü Teala'nın hışmına uğradığını bilirsin. Hasedin amelle tedavisi şöyledir. Haset arzularının aksini yapmakla hasedini kontrol altına alırsın. Mesela hasmını kötülemek arzusu gelince hemen onu öv. Kibretmek arzusu olunca hemen tevazu göster. Ondan özür dile, ona hediyeler ver. Yapmacık da olsa tatlılık kini ortadan kaldırır ve gönülleri birbirine bağlar. Bu sayede kalp haset hastalığından kurtulur. Haset edilen kimse senin böyle zoraki yaptığını bilse de yine memnun kalır ve seni sevmeye başlar. Bu suretle karşılıklı sevgi başlar ve haset hastalığı da kaybolur. Çünkü tevazu, övmek ve sevgisini bildirmek karşısındakine etki ederek onu sever. Zoraki yaptığı iyilikler zamanla huy haline gelir. Böylece hasetten kurtulmuş olursun. Elbette bu arada şeytan boş durmaz. Senin bu durumun onu çok üzer. Sana münafıklık yapıyorsun diye vesvese verir. Sen de münafıklık zilletine düşmeyeyim diye sakın şeytanın oyununa gelme. Hastalıklar acı ilaçlarla tedavi edilir. İlacın acılığına dayanamayan şifanın zevkine eremez. Hasedin tedavisinde kullanılan düşmana karşı alçak gönüllülük, onu övme gibi hallerin acılığını ancak yukarıda bildirilen manaları bilmek kolaylaştırır. Ayrıca Allahü Teala'nın kazasına rıza ile elde edilecek sevap, Allah'ın sevdiğini sevmek de bu güçlüğü yener. Murada ermemek zillettir. Bu zilletten kurtuluş ancak iki şeyin biriyle mümkündür. Ya dilediğin şey olacak veya olacak şeyi dileyeceksin. Birincisi senin elinde olmadığı için bu hususta uğraşmak manasızdır. İkincisi ise mücahede ve riyazetle mümkündür. O halde akıllı olan bu ikinci çareye başvurur. İhya'da deniyor ki, riyazet nefsin arzularını yapmamak demektir. Nefs ahmak olduğu için her istediği kendi zararınadır. Nefs daima haramları ister. Mücahede ise nefsin istemediği şeyleri yapmaktır. Nefsimiz iyilik ve ibadet etmemizi istemez. Nefse günahlardan kaçmak, ibadet etmekten daha güç gelir. Onun için günahtan kaçmak daha sevaptır.
Mümine kafir diyenin kendisi kafir olur. Sual: Bazı kimseler haset yüzünden çok iyi tanıdığım bir Müslümana Yahudi diyorlar. Halbuki bildiğiniz gibi bir kimse istediği dini seçebilir. Fakat hiç kimse Yahudi olamaz. Yahudi olmak için Yahudi olarak doğmak şarttır. Böyle haset ederek bir Müslümana Yahudi demenin dinimizdeki yeri nedir? Cevap: Muhammed Hadimi Hazretleri buyuruyor ki, haset etmek Allahü Teala'nın takdirini değiştirmez. Hasetçi boşuna yorulmuş, üzülmüş olur. Üstelik büyük günaha girmiş olur. Haset sinirleri bozar, ömrün azalmasına sebep olur. Hasedin, haset edilene dünyada ve ahirette hiç zarar olmaz. Üstelik faydası olur. Haset ettiği kimse de nimetlerin azalmadığını, arttığını, kervanın yürüdüğünü görerek sinir krizleri geçirir. Hadis-i şeriflerde buyuruldu ki, mümin imrenir, münafık haset eder. Müminin kalbinde imanla haset bir arada bulunmaz. Müslüman hayırlı olur. Haset edince hayır kalmaz. Haset edenler benden değildir, ben de onlardan değilim. Berika'daki bu yazı hasedin ne kadar kötü olduğunu göstermektedir. Hasetçinin yalan söylemesi, iftira etmesi ayrı bir günahtır. Hadis-i şeriflerde buyuruldu ki, bir kimse bir mümin hakkında olmayan bir şey söylerse, iftiraya uğrayan kimse onu affedinceye kadar Allahü Teala onu cehenneme sokar. Bir müminde her haslet bulunabilir. Ancak hıyanet ve yalan bulunamaz. Yalan münafıklıktan bir kapıdır. Kur'an-ı Kerim'de Nahl suresi 105. ayetinde mealen buyruluyor ki, yalan söyleyenler, iftira edenler ancak Allahü Teala'nın ayetlerine inanmayanlardır. İşte onlar yalancıların ta kendileridir. Hadis-i şeriflerde de buyruluyor ki, yalan imana aykırıdır. Münafığın üç alameti vardır. Yalan söyler, sözünde durmaz ve emanete hıyanet eder. Böyle kimse Müslüman olduğunu söylese, namaz kılsa, oruç tutsa da münafıktır. İmam-ı Rabbani Hazretleri de buyuruyor ki, böyle kimselerin bozuk sözlerine üzülmeyiniz. Kur'an-ı Kerim'de İsra suresinde herkes kendine uygun işi yapar buyuruluyor. Yani kişinin işi ve sözü kendinin aynasıdır. Böyle aşağı kimselerin sözlerine iyi ve kötü karşılıkta bulunmamak daha iyidir. Yalanın sonu gelmez. Onların birbirini tutmayan sözleri kendilerini rezil etmeye yetişir. Allahü Teala'nın aydınlatmadığı kimseye başkası ışık veremez. Kur'an-ı Kerim'de mealen buyuruldu ki, Allah de, sonra onları bırak. Bozuk işlerinde daldıkları bataklıkta oynaya dursunlar.
Aynı evliya zat yine buyuruyor ki, bir zanla bir Müslümana kötü damgası basmak, yer yer dolaşıp onu sapık olarak yaymaya çalışmak bir din adamına yakışır mı? Müslüman olan bir kimse, bir insandan dine uygun görünmeyen bir söz işitince bu söyleyeni incelemelidir. Söz sahibi sapık ve zındıksa buna doğrusunu söylemeli, sözünde iyi mana aramamalıdır. O sözün sahibi Müslümansa onun sözüne iyi mana vermeye uğraşmalıdır. Eğer faydalı olmak için değil de bir Müslümanı kötülemek için yapılıyorsa buna bir şey diyemem. Suizan ederek bir Müslümana kafir denmez. Bir savaşta kelime-i şehadet getiren birisini öldüren kimseye Resulullah Efendimiz kelime-i şehadet söylerken niçin öldürdün buyurdu. O kimse de diliyle söylüyordu, kalbiyle inkar ediyordu dedi. Kalbini yarıp da baktın mı diyerek onu azarladı. Onun için günahkar da olsa mümine kafir demekten sakınmalıdır. Hadis-i şerifte buyuruldu ki, mümine kafir diyenin kendisi kafir olur. Haset, gayret ve kıskançlık. Başkasının kendinden üstün olan her şeyini kıskanan, yani ondaki üstünlüğün yalnız kendinde olmasını isteyen insana kıskanç denir. Bu hal insanlığın en kötü huylarından biridir. Kıskanç insan ömrü boyunca rahatsız insandır. Hadis-i şerifte buyuruldu ki, haset etmeyin. Ateş odunu yaktığı gibi haset de ibadetlerin sevaplarını giderir. Haset eden onu gıybet eder, çekiştirir. Onun malına canına saldırır. Kıyamet günü bu zulümlerinin karşılığı olarak yaptığı iyilikler alınarak ona verilir. Haset edilendeki nimetleri görünce dünyası azap içinde geçer, uykuları kaçar. Hayır hasenat işleyenlere 10 kat sevap verilir. Haset bunların 9'unu yok eder, birisi kalır. Küfürden başka hiçbir günah hasenatın sevaplarının hepsini yok etmez. İslamiyet'e önem vermeyerek haram işlemek ve küfre sebep olan işleri yapmak sevapların hepsini yok eder. Hadis-i şerifte buyuruldu ki, eski ümmetlerden iki kötülük, haset ve kin size bulaştı. Dinlerini haset ve kinle yıktılar. Haset etmek Allahü Teala'nın takdirini değiştirmez. Boşuna üzülmüş, yorulmuş olur. Kazandığı günahlarda cabası olur. Hiçbir hasetçi muradına kavuşmaz, kimseden saygı görmez. Haset sinirleri bozar, ömrünün azalmasına sebep olur. Haset olunanın dünyada ve ahirette bundan hiç zararı olmaz, hatta faydası olur. Haset edenin ömrü üzüntüyle geçer. Haset ettiği kimseden nimetlerin azalmadığını, hatta arttığını görerek sinir krizleri geçirir. Hasetten kurtulmak için ona hediye göndermeli, onu övmeli, ona karşı tevazu göstermeli, onun nimetinin artmasına dua etmelidir.
Haset, kıskanmak, çekememek demektir. Yani Allahü Teala'nın birisine vermiş olduğu nimetin ondan gitmesini istemek demektir. Ondan gitmesini istemeyip de kendisinde de olmasını istemek haset olmaz. Buna gıpta etmek, imrenmek denir. Gıpta güzel bir huydur. İslamiyet'in ahkamına, yani farzları yapmaya ve haramlardan sakınmaya riayet eden, gözeten salih kimseye gıpta edilmesi vaciptir. Dünya nimetleri için gıpta etmek tenzihen mekruhtur.